Enfa Balık Üretim'den herkese selam olsun arkadaşlar. Ben Enes. Bugün tek başımayım. Hem kameraman hem de sunucuyum arkadaşlar. Bu videomuzda akvaryumda su nasıl değişir ve nasıl değiştirilmelidir? Hangi aralıklarla, hangi periyotlarla değiştirilmelidir? Onları göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar akvaryumunuz böyle bir akvaryum olduğunu düşünün. Bu akvaryumunuzu eğer iyi verim almak istiyorsanız 3 günde bir su değişimini yapmanız lazım. Ve aleykümselam arkadaşlar, gelen arkadaşlar için. 3 günde bir su değişimi yaparsanız balıklarınız daha hızlı bir şekilde büyür. Su değişimi olmazsa olmazlardan bir tanesidir. Su değişiminizi biz üretimhanede sistem geliştirdik. Vana sistemiyle hani hortumla mortumla uğraşmıyoruz. Direkt değişiyor. Onu da göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ve suyu ne kadar eklemem lazım diyenlere ve ne kadar çekmem lazım diyen arkadaşlara söylüyorum. Akvaryumunuzun ağzına kadar su dolu olduğunu düşünürseniz 4 parmak böyle koyun. 4 parmak su alın. Buraya kadar suyu çekebilirsiniz arkadaşlar. 4 parmak çektikten sonra, yani akvaryumunuzun %20 derler. Ben göz kararı 4 parmak. Dediğim gibi 4 parmak arkadaşlar. Ben su değişimini şu vanadan, şu vanayı şöyle yaptığım zaman arkadaşlar su buradan akıyor. Buradan tekrar gidiyor. Buradan böyle takip ederek tahliyeye gidiyor arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Suyu azalttık. Şimdi taze su. Taze su borumuz da burada. Bu boru yukarıdaki depolar var arkadaşlar. Bizim buralarda depolarımız var. Dinlenmiş su olması lazım ki balıklarımız mefta olmasın. Buradan arkadaşlar vanamızı açıyoruz. Bu dinlenen su güzel bir şekilde akıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu an içerisinde, bunların içerisinde frontoza yavrularım var. Bebişlerim var. Hani direkt çeşmeden alıştırmadım. Ben her zaman dinlenmiş su koyma taraftarıyım. Yoksa hani ölme ihtimalleri çok yüksek çeşmeden ya da dinlenmemiş su olursa. Böyle arkadaşlar suyun görüyorsunuz. Suyun dolmasını bekliyoruz. Bu kendini doldururken hemen ben ikinci akvaryuma, yani evet sistemi oturttuğumuz için aynı anda 4-5 tane akvaryum boşaltabiliyoruz.
Mesela bunu da az önce boşaltmıştım. Bunu da mesela buradan direkt vanayı açarak buradan da boşaltabilirim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada da nelerim var? Özel tür çöpçülerim var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunlar üretime çektik. Daha herhangi bir kıpırdama yok ama olduğunda sizlere haberdar edeceğim. Şimdi arkadaşlar zaten depomuza direkt şeyden gelmiyor. Depodan da filtrasyon sistemiyle geliyor. O da çeşmemiz burada. Buradan tek filtrasyon sistemiyle depomuza ulaşıyor arkadaşlar. Su değişimi böyle yapılır. 3 günde bir yapılır. Evdeki arkadaşlarım, hobici arkadaşlarım haftada bir kez yapsalar o da olur arkadaşlar. Aynı anda yine buraya da suyunu değiştirecektim. Burada da küçük kalvuslarım var. 8-9 tane kaldı. Kalvus beslemek ve üretmek gerçekten çok zahmetliymiş. Ama bizim zaten balık işi sabır işi olduğu için ondan yana bir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Çok sağ ol Görkem hocam. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Su değişimiyle ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. En azından hobi dünyasına, hobiye küçük de olsa bir katkımız olduysa ne mutlu bizlere. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Buyur Görkem, dinliyorum. Geçici sürede de 5-6 sarı prenses bakılır, evet. <clears throat> Aleykümselam Görkem hocam. Görkem yumurtlarsa hani erkek albinoysa baskınlık kimdeyse ona göre çıkar. Beyaz mı olur, çizgi mi olur? Yani bu tamamen kanın baskınlığına bağlı. Albino da çıkar. Yani 100 yavru çıkarsa belki bunun 40'ı albino, 70'i 60'ı normal olarak da çıkabilir. Bunu bir yap. İlangi Yellow şu an yok arkadaşlar. Soru cevap kısmına şimdi geçmeyelim arkadaşlar. Çünkü müşteri abilerim geldi. Şu an kapıda bizi bekliyorlar, görüyorsunuz. Müşterilerimiz. Yayını şimdi kapatalım arkadaşlar. Soru cevap kısmı için başka bir zamanda yayın açarız. Su değişimi böyle, anlaşılmayan bir şey yoktur inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.